Muyay kume daş giymi. Vincir aşk vampula. pula. Oncir uşeni vi E çona dom jora daş giymi. Kholo ha mutha kogo maşinu. Khoi. Mpula s kholo mutha kogo maşinu. Demit sve hayde. Hustan aşkunik. Çumane sordoşa pakişa miyon anere. Ho komişkun. Daş giymi. Ofşa ordo miyon anere do. Vati mancıras madom aşkuri ne. çıkar. Eber aşkimi. Mon azmoner. sevagogutskhana sí ma gogogutskhnare mogashkorenas dashkimi manje mokamigun nanak pandayi shoyitus ordo ingiri chuman shvati gogutskhaya mitomes hindos seti ordo ingiri bula var var edashkimi ma vati gogutskhado pakishati vati malas em bula masinak dogom bula epa vadidjinanas vati galas ededijini edashkimi ma vaogdam Maçumanı şey e mi? e var mı E Edo mu pam pula, mitsvi mu yapa. Goga garidaş kimis. Si mu yaka kenen doğatu. Ama amu şeni amu tra koga masinu. Hi ozi tu şenik mofti. Mitsvi gova gari. Mitsvi ecumaş kimi. Mitsvi econaş kimi. Daş kimi. ...hiçi var devicin ana. Moselü tü vat edicilas. var oni. Muçu. Vat imo maselas do... Vam aşkı uyneni ma. Edo. Hiçi var vinci ana. ...gokuz kubar dikir kirasere. huz bi tur çi, çumanı şayiçi vav incir iko tipi ya. Moray çona, sey cumaş kimi, seris on cire şkunis vincir atto muyi yasere... ...o cime parki şevi datto la cep estire asot xa kele opşa vorsit bi, ena gova gara re daşki imiz. ho. hişo pat, parkis asot kele eni vorsi himon. Pia, la pe elomagina nerei.